Tüm Kamu İşçileri TV kanalına hoş geldiniz değerli dostlarım. Değerli arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ben 2 gün boyunca yani neler başımıza gelecek, neler olacak hepsini anlattım. 2 gündür. Yani bilmeyen arkadaşlar önceki videoları kesin olarak izlesinler. Taslaklar derken ya hazırlanan taslaklar şu an bitti. Taslaklar bitti. Haftaya bakanlığa sunulacak. O taslaklardan biridir bu. Ne maddeler eklenmiş, yeni maddeler var. Bayağı bir sonunda eklenmiş yeni maddeler. Sona kadar dinleyin. Sonunda hepsini göstereceğim. Ve ücretler ne kadar zam istenmiş, teklif nedir? Bunu ben sizlere şimdi göstereceğim. Dikkatli bir şekilde dinlemeniz gerek çünkü verilen toplu sözleşmelerin yani hepsi birbirine benziyor. Yani çok az bir fark vardır. Zamlar aynıdır. Geçelim neler istenmiş, neler değişmiş, toplu sözleşme teklif nedir? Bu arkadaşlar SGK'nın teklifi TUİS ile yapılacak sözleşme. Aynı olan yerleri zaten geçeceğim, uzatmamak adına neler eklenmiş, zam falan hepsini anlatacağım. Bakın öncelikle çalışma süreleri günde 8, haftada 40 saattir denilmiş. İşe başlama, işi bırakma. Bakın buralar değişen bir şey yok. Gece zammı %35 zamlı olarak ödenir denmiştir. Gördüğünüz gibi nöbetler, izinler, buralara girmiyorum. Bizim için şu an önemli olan ne kadar istendiği zammın. Engellik haftası, işte saatlik milli dini bayramlarda tatil, ücretsiz izinler, işte bunlar 90 güne kadar ücretsiz izin verilebilir denmiş. Bu da çok güzel. Buraları geçiyorum arkadaşlar. Önemli kısımlara şimdi geleceğiz. Bakın. Bunu da isteyen arkadaşlar olabilir. Taslağı bana Telegram'dan da yazabilirsiniz. Oradan zaten paylaşacağız. Ücret zammı bakın. Herkesin 01.01.2025 tarihinde aylık brüt çıplak ücretleri 51.000 TL'nin altında olan işçilerin aylık brüt çıplak ücretleri 51.000 TL'ye çekilecektir. Ücret zammı 1. yıl 1. 6 ay zammı 1.1.2025 tarihinde geçerli olmakla 1. yıl 1. 6 aylık %35 zam. Çok iyi. Bundan sonra Aralık 2024 indeks sayısına göre değişim oranı %35'i aşması halinde aşan kısmın tamamı 1. yıl 2. 6 ay ücret zammı oranına ilave edilecektir. Burada hemfikiriz zaten. 1. yıl 2. 6 aydaysa arkadaşlar yani 01.07.2025 tarihi 6. aydan sonra %25 oranında zam yapılacaktır denmiş. Bundan sonra her 6 aydan bir gördüğünüz gibi bakın her 6 aydan bir %25 zam isten. Bakın bunlar %10'du, hatırlıyor musunuz?
Yani bakın Aralık 2025 indeks sayısına göre değişim oranı %25 aşması halinde aşan kısmın tamamı ikinci yıl ikinci 6 ayın ücret zammı oranında ilave %25 ilave edilecektir. %10'du ya diyorduk ya. Tamam. Bura anlaşıldıysa. İkinci yıl ikinci 6 ayda %25 oranında zam yapılacaktır. Bundan ilave arkadaşlar bunlar aynı. Vasıflı işçi 58.000, vasıfsız işçi 54.000. Buralara geçiyorum. Ücretin ödenmesi burası zaten eklenmemiş bunun. Fazla çalışma, bakın fazla çalışmada değişiklik var. Fazla çalışma yapan işçi isterse işverene yazılı olarak başvurmak koşuluyla fazla çalıştığı her saat karşılığında 2 saati serbest zaman olarak kullanabilir. %100'ü yükseltilmesini istenmiş. İlave TD ve ikramiyeler neyse o. Yani burada eklenen bir şey yok. Hizmet primi %13'lük, bunlar aynı. Sürücü tazminatı arkadaşlar. Kıdem ve bildirim süreleri aynı. Şimdi burası önemli. Bakın sosyal yardımlar. Birinci yıl birinci 6 ayda 5000 TL sosyal yardım ödenir denmiş. Yol parası arkadaşlar, yol parası ile ilgili ekleme var burada. Sağlık yardımı ile ilgili, askerlik, giyim yardımı. Bakın giyim yardımı da önemli. Bayağı giyim yardımı yani güzel yazılmış. Bu toplu sözleşmenin kapsamında bulunan işçilere yılda bir defa alıyoruz ya veyahut her maaşla bölünerek aylık olarak alınıyor ya. Bakın o. Eylül ayında olmak üzere birinci yıl birinci 6 ay 5000 TL. Bu her 6 aydan bir %25 artı enflasyon farkı da dahil edileceğini yazılmış. Güzel. Evlenme, doğum, ölüm yardımı ise arkadaşlar brüt asgari ücretin yarısı tutarında evlenme yardımı yapılır. Brüt de ücretin yarısı doğum yardımı yapılır. Yemek ve konut. Bakın yemek hatırlıyor musunuz? Ben size anlatmıştım. 198 TL neti brütü yoktur diye. Bakın burada net yemek ücreti 300 TL istenmiş yemek ücreti. Konut yardımı da eğer ki görev gereği yemekte bulunmayan, gece görevi yapan, tatil günde çalışan işçilere bu durumda her gün için toplu sözleşmesi birinci yıl birinci 6 ay 300 TL yemek parası ödenir. Burada da arkadaşlar iş yerinde yatmayan işçi arkadaşları da birinci yıl birinci 6 ay 250.000 TL, <laughs> 250 TL konut yardımı yapılır demiştir. Analık yardımında da bir farklılık yok. Gün saat fark olabilir. Kreş çocukta da bir farklılık yok. Şimdi
Burada tamam bunlar eklenecektir. Bunlar taslak daha şey olduğu için, yani teklif olduğu için arkadaşlar eklenmeyen gereksiz yerler de var. Sendika aidatı, bakın ben burada bir değişiklik istiyordum ya. Çok çabaladım da bunun için. Sendika aidatında bir düşürülme. %100 sendika aidat nedir yani? %100.
Bunda bir şey yok. İş sağlığı. Bakın yeni maddelere geliyorum şimdi. Yeni maddeler önemli. Neler eklenmiştir ona bakacağız. Dikkatli dinleyin. Ek ödeme de bakın her ay neydi? Yılda bir defa Mayıs ayında ek ödeme alıyoruz. Bakın bunun 10.000 TL. Şimdi mesela %20 verginde olacağımız için Mayıs'ta 4900 gibi bir şey olacak alacağımız ek ödeme. Eğer ki 10.000 TL yükselirse düşünün yani bunun geriye kalan kısmı da geriye dönüklerle birlikte ödenecektir. Yani ek ödeme 10.000 TL yükseltilmesine talep edilmiş ve her senede %35, bakın gördüğünüz gibi sendika bilgi gönderme aynı şekilde, burada değişen bir şey yok. Buraları geçiyorum. Uyuşmazlık giderilmesi. Yürürlük süre 2 sene boyunca hiç değişmiyor bak. 2 sene boyunca. Hizmet zammı yürürlük süresinin brüt 100 TL hizmet zammı verilir. Ek prim. Şimdi geçici maddeler, buralara geçiyorum. Yeni eklenen maddelere geliyorum. Bak bak bak, burayı iyi dinle arkadaşım. Yeni eklenen maddeler nelerdir? Yeni eklenen maddeler. İyi dinle arkadaşım. Birinci madde, güvenlik görevlisi kart ücreti kart iptali halinde yapılabilecek değişiklikler ile belge giderlerinin karşılanması. Güvenlik görevlisi olarak çalışanların 5188 sayılı yasa gereğince alması gereken belgelere ait tüm masraflar işveren tarafından karşılanır. Çok güzel. Ayrıca iş yerinde çalışmakta olan işçilerin yaptıkları işle ilgili belge veya sertifikalar almaları gerektiğinde bununla ilgili kurs, eğitim, belge giderlerini işveren tarafından karşılanır. Çok güzel. Buralara geçiyorum. Öğrenim yardımı. Bakın işveren sendika üyesi işçinin öğrenimdeki her çocuğu için belge ibraz etmek şartıyla yılda bir kez Eylül ayında ödenmek üzere. Bu da çok güzel bir fark. Kreş, anaokulu, ilköğretim için net 2000 TL. Sadece yılda bir defa alınıyor arkadaşlar. Bunu da hatırlayalım. Eylül ayında alınabilir diye yeni eklenen. Bu çok güzel bir madde. Yani nasıl diyeyim? Bekar, evli, kreşe giden çocuğu olan bunların arasında fark olacak. Bu güzel. Lise ve denge okullar için 3000 TL, yüksek öğretim, yüksek okul, üniversite için 4000 TL öğrenim yardımı yapar. Bu yardım arkadaşlar sözleşmenin birinci yıl ikinci 6 ay, ikinci yıl birinci 6 ay ve ikinci yıl 6 ay ücret zammı oranında ücretin zamlandığı tarih itibariyle arttırılarak uygulanır. Yani zam alacağız ya, bunlar da zamlanacak. Bu güzel. Bunu bak sevdim. Yani çocuğum var, kreşe gidiyor, anaokuluna gidiyor. Hem kreşin parasını ben ödüyorum. Yani çok yanlış. Hem de yani her şeyi işçi ödüyor çocuğu olarak, yani bekarında farklanmıyor. Kreş, anaokulu, ilköğretime giden çocuklar 2000, lise dengi 3000, yüksek okul ve üniversite 4000. İyi.
Bayram yardımı. Bakın bazı kurumların toplu sözleşmelerine bayram yardımı yok. Bunun eklenmesi güzel olmuş. Az yapılmış, yani az ücret verilmiş ama yine de eklenmiş. Ramazan bayramı 2,5, Kurban bayramı 3000 TL ödenir yazılmış. Bayram yardımı ödendiği tarihten sonra ücret zamları yeni dönem bayram yardımı miktarı yansıtılacaktır. Doğal afet yardımı. İşçinin yangın, sel, deprem ve benzeri doğal afetlere uğraması halinde asgari ücret tutarında doğal afet yardımı ödenir. Güzel. Bunlar yeni maddelerdir ha. Bunlar önceden yoktu arkadaşlar. Gelir vergisi desteği. İşçiden kesilen gelir vergisinin %15'i aşan kısmı işveren tarafından karşılanır. Bu biraz düşündürücü bir madde olmuş. Büyük ihtimal bu kabul edilmez arkadaşlar. Belli değil. İşçiden kesilen gelir vergisi %15'i aşan kısmı. Bakalım neler olacak. Yeni madde psikolojik şiddetin, mobbingin önlenmesi. Tabii. Güzel. Psikolojik şiddetin önlenmesi işverenin sorumluluğundadır. İş yerlerinde gerçekleşen psikolojik şiddet çalışanların itibarını ve onurunu zedelemekte, verimliliğini azaltmakta ve sağlığını kaybetmesine neden olarak çalışma hayatını olumsuz etkilemektedir. Kasıtlı ve sistematik olarak belirli bir süre çalışanın aşağılanması, küçümsenmesi, dışlanması, kişiliğinin ve saygılığının zedelenmesi, kötü muameleye tabi tutulması, yıldırılması ve benzeri şekillerde ortaya çıkan psikolojik şiddetin önlenmesi gerekmektedir. Bu gerek işçi sağlığı ve güvenliği açısından gerekse çalışma barışlarının geliştirilmesi açısından çok çok önemlidir. Çok güzel bir madde eklenmiş. Bu büyük ihtimal kabul olur diye düşünüyorum. İşveren psikolojik şiddetin önlenmesi ve çalışanların psikolojik şiddetten korunması amacıyla iş yerlerinde önleyeceği nitelikte çalışmalar yapmalıdır. Herkesin beklediği bir madde. Meslek kodları. Taraf sendika üyesi işçinin fiilen görev yaptığı işe uygun meslek kodları 5510 sayılı sigortalar ve gerek sağlık sigortası kanununa göre düzenlenip işverene bildirilir. Güzel. Yeni madde sorumluluk tazminatı. İş yerinde şef, amir, müdür 5188'e göre sorumlu olarak görevlendirilenler. Aşçıbaşı olarak görevlendirilenlere her ay sözleşmenin birinci yıl birinci 6 ayında aylık brüt ücretin %20'si oranında sorumluluk tazminatı verilir. Güzel. Silah tazminatı arkadaşlar. Bu silah tazminatı da eklenmiş. Bu toplu sözleşmesi kapsamında bulunan görevini ateşli silahlarla icra eden, uhdesinde silah bulunan ve silah kullanılan illerde çalışan güvenlik görevlilerine her ay brüt 1000 TL silah tazminatı verilir. Bu ödeme toplu sözleşmesinin birinci yıl ikinci 6 ay, ikinci yıl birinci 6 ay, yani bunlar arttırılır zamlanarak. Ceza cetveli arkadaşlar.
Bunda bir şey yok. Bu şekilde bakın eklenen maddeler bunlar. Bunlardan başka sadece ücretler, bunlardan zam istenmiş ve gün sayısı bazı yerlerde gün sayısı arttırılmış. Mesela ek ödeme Mayıs'ta 10.000 ödenir denmiş. Zamla %35 her 6 ayda bir %25 zam. Arkadaşlar biz de taslak hazırlamıştık işçiler olarak. Tabii bizim isteklerimiz fazlaydı. Bunun yanında çok fazlaydı. Tayin de vardı, taşerona kadro da vardı. Bunlar da ekliydi. Lakin arkadaşlar biz daha fazla bir şey istiyoruz sendikadan ya. Nasıl diyeyim? Zam oranları yine de düşük teklif edilmiş, düşük istenmiş. Yine şimdi çıkacaklar, diyecekler ki biz istedik vermediler. Peki senin istediğin şey de çok fazla bir şey değil ki aslında. Sen zaten yüksek tutman lazım. Yani talebini, teklifini yüksek tutman lazım. Zaten vermeyeceklerini biliyoruz. Hiç olmasa senin teklifine yakın bir şey olsun. Yani bunun için çabalayıp uğraşman, istemen gerek. Bu şekilde arkadaşlar teklif bu şekilde. Toplu sözleşmeleri de hepsi şu an aynıdır. Farklılıklar çok az olabilir. Kurumdan kuruma göre değişen çok az bir şey olabilir. Bu şekilde farklı sorunuz varsa yoruma yazın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.